Ben Nuray Akyol, Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nda çalışıyorum gassal olarak. Yaklaşık 2 yıldır bu mesleği yapıyorum. Günlük 15-20 cenazemiz oluyor. Bunlardan günlük 10 tane bayan ya da 6 tanesi bayan oluyor. Bayanlarımızı bu gasilhanemizde yıkıyoruz. Cenazelerimizi gönderiyoruz. Cenazelerimizin içinde adli tıp cenazelerimiz oluyor. İntihar cenazelerimiz oluyor. Kadın şiddeti cenazelerimiz oluyor. Bu şekilde cenazelerimizi burada en güzel şekilde yıkayıp, defin edip, cenaze yakınlarımızın acı günlerinde yanında olarak onlara destek vererekten bu şekilde devam ediyoruz. Biz burada 5 gassal diye olarak çalışıyoruz. Elbette ki zor. Kadın şiddeti, intihar cenazeleri muhakkak ki zor. Özellikle onların yakınlarını gördüğün zaman bunun daha zor olduğunu, daha acı tablo olduğunu görüyoruz. Kadın şiddetine zaten karşıyız ama bununla birlikte intihara da çok karşıyız. Gençlerimiz buradaki intihar cenaze yakınlarını gördüğü zaman onların acı çektiğini görseler inanın intihar etmekten tekrardan vazgeçerler. Yakınlarımızı düşünelim. Cenaze yıkarken biz şunu düşünüyoruz. Dışarıda hayat devam ediyor evet ama ölümün yaşının olmadığını, her an kapımızı çalacağını biz bunu biliyoruz. İnsanlara söyleyeceğimiz şey sevdiklerinize sıkı sıkı sarılın.
Yanınızdakilerinin kıymetini bilin ve ölüm ne zaman kapınızı çalar bu bellisizdir.
İsmim Aydın Polat. Yaklaşık olarak 12 yıldır burada Malatya Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nda çalışıyoruz. Yani 7 hocayız burada, 7 arkadaşız. Hem defin, hem musallada namazı kıldırma, hem cenaze yıkama işlerinden uğraşıyoruz burada. Hamdolsun yani görevimiz kutsal bir meslek. Yani bir gün bizim de cenazemize böyle şahitlik edecekler. Bizi de böyle bu teneşir tahtasına uzatacaklar. Deyip önemli olan ibret almak burada. Kendimizi o ölenin yerine koymak. Yani ibret almak. Mesela kaza oluyor. Mesela deprem sürecini atlattık. Biliyorsunuz sizler de o deprem sürecinin içindeydiniz. Şimdi o cenazeler hepsi aynı olmuyor. Kimisinin mesela kafası kopmuş. Kimisi mesela vücudunun yarısı yok. Öyle cenazelerle şahit olduk mesela. Onları yıkadık. Yani kimisi yıkanmadı. Mesela paramparça olmuş. Çünkü betonun altında kalmıştı. Yani o süreçleri atlattık. Hamdolsun görevimizi sıkıntısız bir şekilde burada yaptık yani. Deprem süreci de pandemi de. Yani pandemi de öyle şey değildi. O da zordu. Günde mesela 40-50 tane cenaze geliyordu. Depremde daha zordu aslında. Depremde Allah razı olsun Diyanet İşleri Başkanlığımız, hocaları buraya tahsis ettiler o zaman. Onlar da bir destek oldular. Sorunsuz bir şekilde görevimizi icra ettik yani.
İsmim Heybet Yerebakan. Ben de yaklaşık 5 yıldır Malatya Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nda görevliyim. Bu işi yapıyorum arkadaşlarla. Toplam 7 tane başka arkadaşız burada. Hocamın da dediği gibi hem cenaze imamlığı hem gassallık yapıyoruz burada. Gerek pandemide, gerek depremde, gerekse de bahsettiğiniz gibi trafik kazalarında burada uzuvlarını kaybetmiş türlü türlü cenazeleri yıkadık. Burada cenazeden çok cenaze yakınlarına verdiğimiz psikolojik destek de, yani burada aslında üçüncü bir meslek yaptık. Hala yapmaya bunu devam ediyoruz. Psikolojik açıdan da onları telkin ve teskin ediyoruz. Bence işin en önemli tarafı bu bizim açımızdan. Dediğim gibi zor bir meslek ama ecrini, sevabı çok olan bir meslek. Ecri bizden, ecri Allah'tan, gayreti bizden deyip biz bu mesleği icra ediyoruz. Bu teneşirde babamı yıkadım. Ötesi yok. Yani hiç tanımadığımız insanları yıkadık. Ama ben hiç ummuyordum yani. Bu mesleği yapıyoruz ama bir gün kardeşiniz, babanız, hatta bir gün bizler buraya yatırılacağız. Gassal filminde dediği gibi beni kim yıkayacak acaba? Kime nasip olacak? Ya da işte gari asıl olan buraya imanla gelebilmek. Her şey boş. Fani dünyaya bağlanmamak lazım. Buraya imanla gelebilmek lazım. Biz cenazeleri yıkarken Burada cemaate de psikolojik olarak yaklaşımlarımız hep bu yönde. Tamamen Allah rızası için bu tarz telkin ve teskinlerde bulunarak cemaatimizi yatıştırıyoruz. Cenazelerimizi yıkıyoruz. Verilen görevi yerine hakkıyla getirmeye gayret ediyoruz. Kanser hastasıydı. Depremde hastanede yatıyordu, onkoloji bölümünde. Deprem anında oradaydı. Sonrasında zaten onkoloji bölümü hasar aldığı için orada yatışını gerçekleştiremedik. Evde rahmetli oldu. Ramazan ayında Arefe günü sabah rahmetli oldu. Bayramın ilk günü Ramazan bayramında Cuma namazından sonra geldik, defin yaptık. Abimler de geldi, beraber burada yıkadık. Benim açımdan yani uzuvları eksik olan onca cenaze yıkadım. Bebek cenazeleri yıkadık. Nur yüzlü amcalar burada yıkadık. Neler yıkadık neler ama gerçekten hiçbiri babam kadar beni zorlamadı. Babamı ben burada yıkadım. O bambaşka bir duyguydu. Anlatılacak bir şey değil yani.